Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Outlast Whistleblower'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsak geçen bölüm testereli bir abimizle uğraşmıştık. Orada biri mi var? Her neyse, e, her şeyi incelersek suyu çıkabilir. Şuraya bir girelim. Birisiyle uğraşmıştık, böyle bizi kovalamıştı falan filan. Çok anlatmak istemiyorum. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Burada pil var mıdır diye bir bakayım dedim. Yokmuş. Tamam. Allah! Ne oluyor la? Dur be, boşluğuma geldim manyak. Abi ne geliyor gene ya? Kurtulamadım bir türlü şeylerden. Aa, ne bu? Ne oldu? Bir şeyler var burada. Bir dakika bir dakika. Tuşlara basın. Ne olacak? Bir şey mi gelecek? Yok. Yeşil olarak da kalıyor zaten. Değişen bir şey yok. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi. Ya sen nasıl pislik bir herifsin ya. Yüreğim ağzıma geldi. Manyağa bak ya. Aa! Aa öleceğim. Aha, aha fırına veriyor bize ekmek. Manyak mısın sen ya? Hasta psikopat anam. Lan dur. Dur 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 dur. Kır. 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 Bırak kamerayı. Vur. Lan çık. Manyak gelecek şimdi. Ah! Tamam. Aa, yüreğim nasıl ağzıma geldi. Ha bekle seninim ha bekle. Kaç şuradan koş. Bir şey yap. Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim? Burada bir şey yok. Belli. Aynen hiçbir şey. O neydi? Ha duvarmış. Üf, ödüm koptu. Allah'ım de... Bismillah ya. Hani bismillah yani, anlatabiliyor muyum? Nereden git? Tamam. Allah aşkına bana bir pil verir misiniz? Bakın Outlast'ta bu kadar zorluk yaşamamıştım ben ya. Oh. Gelir melir şimdi bak. Manyak bu herif. Tamam. Sıkıntı yok. Oh my god. Ne oluyor ya? Çarpıldık ha hemen iki geçmeye ya. Sakin. Yukarılarda yer var mı bakacağım. Geçen bölümde üst tarafı göremediğim için dünyanın şeyini yaşamıştım. Pil. Pil, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Buradan yol yok. Tamam, hızlı bir şekilde gidelim buradan. Şuradan çıkacağız ha. Tamam, buldum yeri. Allah cezanı kaldırsın. Sen niye atlıyorsun önüme ya?
Zıpla. Aferin, çık çocuğum. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Buradan geçeceğiz büyük bir ihtimal. Ha, zıplamaya gerek yokmuş. Ha, şu, şuradan şöyle çıkacağız. Outlast'tan alıştığımız için artık problem yok. Nerelere gidiyoruz biz ya? Bak böyle mi gideceğiz? Aynen. Kapatalım bunu. Burada şu an gerek yok. Gereksiz yere pili tüketmeyelim. Adam ne biçim düştü gözümün önünde ya. Bir tane de Outlast'ta vardı öyle bölüm. Ne oluyor? Şşş. Ne oluyor ya? Ay, Walrider geldi. Lan çık çık çık. Çık ay kaç. Dur kaç, tamam tamam tamam, koş koş. Ne yapacağım? Abi bir, bir geldin yönümü kaydırdın ya. Şuradan mı geçeceğim? Dur. Ama burası... Üf. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Aceleye gereği yok. Korkuyorum. İnşallah bir şey gelmez. Bu ne ya? Burası labirent ki. Bu şey görevine bir... Bir dakika. Burada bir şey var. Pil. Çok güzel. Tamamen bitene kadar almayacağım. Ha, bu indiğimiz yerin arkasına geldik buradan. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Çok koşuşturmayacağım çünkü yorumlarda şey gördüm. Koşarsan sese geliyorlar demişler. Ya böyle diye bir şey çıkmasın. Tam yeri biliyor musun şu an? Allah belanı kaldıracak. Nereye gideceğim? Geliyor. Geliyor bak. Aa, tamam tamam. Dolap. Dolap sakla. Geliyor ya. Buraya ne ara... Burada var mı yok? Ne olur karşıma çıkma hiçbir yerden. Rica ediyorum. Buradan gidilmiyor zaten. Nasıl da ezberledim. Gözükmüyor. Ya burada kaçacak delik bulamayacağım ben. Ondan korkuyorum ya. Kapı arkası. Kirişler nere varsa artık.
There! I told you it would be open. I keep moving, Graham!
Konuşmayın. Allah rızası için konuşmayın. Nereye gideceğim arkadaş ya? Bu kapı dikilmiş buraya. Burada yol yok.
Burada kapıyı şey yapmışlar. Böyle yavaş yavaş hareket edeceğim yoksa yüreğim çok ağzıma gelecek. Aa. Tamam ya, tamam. Belliydi geleceğim. Ah! Ya niye ben bu fake'i atamıyorum hiçbir zaman ya? Ya of be, of! Çok sinirlendim kendime şu an ya. Fake atacağım, son anda dönüyor. Al, yok ben ne ara ya? Tamam çık. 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 Burada niye yol yok burada acaba? Sorması ayıp. <laughs> Sorması ayıp, niye yol yok? Ya niye geçmiyorsun sen? Salak mısın adam? Salak mısın çocuk? Ya bunun giremeyeceği bir delik yok ki, Allah kahretsin ya. Nereden ben buna fake atayım? Nereye kilitleyeyim? Nereye sokayım ben bu adamı? Ha işte geliyor manyak. Ya abi sen şaka mısın? De git artık peşimde be. Benim gene ee, rayından çıktı her şey. Tamam, bir tane kapı buldum, onu değerlendirmem lazım. Onu değerlendirmem lazım. Nereden gideceğim? Nereden? Aa! Görmedin değil mi? Ne olur görmemiş ol. Nereden gideceğim ben şimdi? Gene yolu göremiyorum. Gene gören körüm. Göremiyorum. Tamam çıktım, çok güzel. Ya Allah aşkına bu yol nerede ya? Şimdi bir saniye. Bir e, kendime gelmeye çalışacağım. Bir kendime gelebilir miyim please? Please. Please bir kendime geleyim. Ne olur. Ne olur. Gel. Ah tamam geçtim. Aa ne güzel geçtim. Bak bunu yapmak istiyordum ben işte. Buradan geleceğim. Valla orada bir yerde bir yol olması lazım. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Sağ sol yapa yapa. Allah adı verdim. Nerede bu yol ya? Aa farklı bir yere girdim. Allah'ım kurtuluyor olayım ne olur. Ne olur kurtuluyor olayım. Zıpla. Zıpla koş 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 koş. Koş geliyor koş. Buraya giremez o. O buraya giremez. Oh! Oh! Kurtuldum senden be. Şu ne? Ha pil zannettim onu. Oh! Of! İki saattir yol arıyorum. Öl öl dirildim burada ya. Neyse. Dur bir dakika. Bir dakika. Aceleye hiç e, gereği yok. Pilimin birisi gitti ya peşinde koşacağım diye. Dağıldım burada bak.
Şimdi dur. Tamam. Böyle mi gideceğim? Ne olur biri bana bir şey desin ya. Ah! Ne oluyor? Şşt! Şşt, ne oluyor? Defol. Defol. Çık şuradan. Dur, ışığı aç. Göremiyorum. Ne? Ana musluğu bul ve hava kilidine ulaş. Biri geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kapan. Yürü git. Ah! Tamam be. Ya nesin sen ya? Manyak mısın nesin? Hadi, benim de sorduğum soruya bak. Manyak mısın? Buradan mı? Tamam. Şş, şş, şş. Sen bana zarar vermezsin. Versen kapıyı açtığında verirdin zaten. iki yüz otuz yedi yanıp sönüyor. iki yüz otuz yedi e, kaç iki yüz otuz yedi? Bir sussana kardeşim, hesap yapıyorum. E iki yüz otuz yedi. Ay sinirlerim bozuldu. Dur. Nereden? Ha pil. Pil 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 pil. Oh. Tamam. Bak ben bu sesi duymak istemiyorum daha fazla. Sen burada kendinle baş başa kal. Ben şöyle kapını çekeyim. Ee, ölene kadar vur. Anladın mı? Kuralı bu. Ölene kadar vur. Şu kapıyı da kırayım deme burada. Nereye gideceğim şimdi? Üstüne mi çıkacağız? Ay bu ne be? Kapıyı deliyor bu. Allah'ım yönüm şaştı bir saniye ya. Bak. Kapını açarım seni. Vurma. Yok. Sesi kesmedi. Oh! Allah aşkına ne olur. Yani Allah adı verdim. Şu deli daha benim karşıma çık. Ya manyak mısın sen? Nereden çıkıyorsun benim karşıma ya? Aa! Hastaya bak. Bak bak şimdi yavaş. Kapı. Başka bir ihtimal yok ki zaten. Başka bir ihtimal yok ki. Görüyor şu an beni bak. Oh kır kır. Heh. Heh. Zorla adam gebertmeye geliyor herife bak ya. Allah aşkına görme. Ne olur görme bak. Git. Allah kahretsin. Sen fark edene kadar ben gideyim. Aa fark etmedi manyağa bak. Şşt, aa! Ya senin yapacağın işe. Görmedi sanırsam beni o. O beni görmedi sanırsam. O beni görmedi. Yataktan yatağa. Yatağın altından yatağın altına. Gidiyorum. Ne bu? Oha. Çık. Oh! Tesadüfen buldum yolu. Oha. Çok iyi. Tamam çok iyi. Oh! Tamam. Aslı. Nereye deliyor bu? Allah cezanı kahretsin. Ya ben... Bunu da delmekle uğraş. Burada.
Hah, hah geç. Geç. Oh ne olur kurtuldun de bana ya. Lütfen, orada bir şey yanıp sönüyordu sanki. Ben mi öyle gördüm? Ya tamam hani alışıyorsunuz amenna da. Yo o tuşlara basılmıyor. Tuşa basılmıyor mu ya? Yok. Ben basılıyor zannediyordum. Pilim de bitti ya. Boş yere bitti pilim ya. Yenileyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ben korkunca çok konuşurum arkadaşlar. Ben korktum da. E iki yüz kaçtı be? Unuttum şeyini bak. E iki yüz, iki yüz elli yedi miydi ya? Kaçtı ya? Gerçi oyun belli eder bana ama. Bak. Olabilir. Halüsinasyonlar gerçekleşebilir. E, kapatalım. Kapatalım. Dur ya. Aç dur. Of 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 dur. Şura mı? Şurada her zaman bir... Kim ya o konuşan?
Get me killed. Fuck off.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol, ben de sendenim. Vallahi dediği yeri bulamadım. Es geçtim. Nasıl oldu ben anlamadım ya. Böyle mi gideceğim? Evet böyle gideceğim de. Aha security kapısı. Nasıl ya? Ben ne yapacağım şimdi? Kaldık burada. Oyunu baga mı soktum ya? Yo. Abicim ama artık yeter. Ben vallahi sıkıldım bu adamdan ya. Koşmayacaktım. Koştum. Aptallık ettim. Tamam. Kapat yavaşça. Geliyor ya. Müzik yükseldi. Burada da başka e, saklanacak bir yer yok ki. O neydi ya? Ha, ne olur. Rica ederim. Gitsene, gitsene. Gitsene yatağa bakmadan.
Take yourself from me. So.
Neye uğradığımı bir görseniz. Nasıl kalbim gitti bir anlasanız var ya. Nereden geliyor ses?
Aa, merhaba. Merhaba. Merhaba efendim. Ben de sizi arıyordum. Ne büyük. Hayır. Tamam sen orada kal. Ne yaptım ben? Ne yaptım yani? O kapıyı kırmasına izin veremem. O kapıyı kırmasına. Tamam dur. Dur dur. O kapıyı kırarsa ben üstüne bir kapı kapatamayacağım. Bir dakika ne olur bir geçeyim ya. Lütfen ya. Of çıldıracağım. Nasıl geçirecek bu adam ya? Yok. Bulamıyorum abi. Yer bulamıyorum yani. Bulamıyorum. Ne ara geldin ya? Ne ara geldin ya? Kır lan şimdi onu. Eşşoğlu beşoğlu. Tövbe estağfurullah. Yeri bulamıyorum arkadaşlar. Yer nerede? Aa! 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 Buldum. Buldum yer işte bu. <coughs> Yukarıya bakayım dedim. Bak her zaman böyle oluyor. Ne oldu? Nereye düştüm ben şimdi? Dur dur dur. Gene geliyor musun sen? Aha aha aha. Yes. Yes. Radyoyu mu kullanayım? Tam geri gideceğim herhalde buradan. Müzik niye azalmadı ya? Dur. Radyo neredeydi ya? O kadar çok döndük ki radyonun yerini hatırlamıyorum. Abi şu an arkamda gibi, niye böyle? Aa! Ha sen baga mı girdin? Uh oldu sana, içimin yağları erisin. Oh! Oh! Neyse çıkar mı şimdi dur. Ey gidi hey! Burada mı radyo? Radyo nerede? Orada. Tamam gel bir. Ben seni başka bir yere bir kilitleyeyim de aklın başına gelsin.
I can smell you.
Ben adamla kendimi...
Tamam orada kal. Oradaydı herhalde değil mi? Bu mu radyo? Lan ben kendimi durduk yere mi riske attım? Radyo nerede? Nereden geliyorsun? Allah belanı kaldırsın seni. Aa, arkadaymış kapı. İyi iyi tamam. Tamam. <laughs> Aa, çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum bu oyunu. Hatta şöyle yapıyorum. O akıllının gelmemesini sağlıyorum. Ne yaşadım ben yine ya? Vallahi ne yaşadım ya. Neyse çok sorgulamayacağım. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.